Bursaspor Malatyaspor karşılaşmasına Malatyaspor başlıyor. Karşılaşmanın hakemi Rıza Çelik. Bursaspor takımının hata. Bijedic. Köşe atışı Bursaspor'dan geliyor. Karşılaşmada ilk dakikalar. Reyhan sert vuruyor. Palasz dakika 6 ve Bursaspor 1-0 öne geçiyor. Golü tekrar izliyoruz. Malatyasporlu futbolcuların ofsayt itirazı ancak Palasz defansın gerisinden çıkıyor ve takımını 1-0 öne geçiriyor. Nejat, defansa çarpan top dışarıda. Ahmet Suphi, Beyhan, sert vuruş Carlos. İlk yarı Bursaspor'un 1-0'lık üstünlüğüyle sona eriyor. İkinci yarı Ünal, Ceyhun ceza alanı içerisinde pozisyondan yararlanamıyor. Köşe atışı Ünal, kafa vuruşu Erhan. Nejat, bu pozisyonda da Bursasporlu futbolcuların penaltı itirazı vardı. Nejat, Ahmet Suphi topa dokunamıyorlar. Son anda defanstan Muharrem topu dışarıya gönderiyor. Beyhan orta ceza alanına, kafa vuruşu Ali'den, top az farkla dışarıda. Malatyaspor atağı orta Muharrem'den Şehmus, sonuç yok. Görüntüde Şehmus. Erkan pozisyondan yararlanamıyor. Köşe atışı. Karambolden Erhan topu ceza alanının dışına çıkardı. Son derece tempolu geçen karşılaşmada Bursaspor'un 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Pozisyonda Erhan başarılı. Bursaspor takımı atakta, orta ceza alanına Nejat Bijedic'in kafa vuruşunda son anda Carlos topu dışarıya çeliyor. Yine Bijedic pozisyonunu kaybediyor. Karşılaşmanın skoru Bursaspor 1, Malatyaspor 0.